İmam Cafer Sadık Aleyhisselam şöyle dedi. Kaim Mehdi zuhur ettiğinde kendilerini onun takipçileri sananlar, onun Mehdi'nin talebesi olduğunu savunanlar bundan dönecekler. Yani sonra Mehdi'yi terk edecekler. Mehdi talebesi olmaktan çıkacaklar. Bir kısmı için diyor. Dinin dışında olanlar ise ona, Mehdi'ye inanacaklar. İşte Darwinistler, materyalistler, halktan insanlar Mehdi'ye inanacak. Bak, kendi talebelerinden bir kısmı ters dönecekler diyor Mehdi'ye. Ama halktan dinin dışında olanlar diyor. Bak, dinin dışında olanlar ise Mehdi'ye dönecek, inanacaklardır diyor. Darwinistler, materyalistler. Muhammed Bakır Meclisi 13. Cilt yine 51. sayfa.